Evet, geldi zaten şu anda. Ferdi Bey, tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok yorgunum, çok.
Tahmin edebiliyorum. O zaman fazla tutmayalım sizi. Az önce bir iddiada bulundunuz. Ben çok kısa da bahsettim. Adli kayıtlara da yansımış dediniz. Tekrar sizden dinleyebilir miyiz?
Şimdi İstanbul'dan Yalova'ya savcının talimatıyla İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne geldik. İfade için. Benim avukatım da artık konuya dahil oldu. Avukatlarım daha doğrusu. Yaklaşık bir 16 kişiye vekalet verdim. Güllü Hanım'ın kızının daha önceden, Güllü Hanım, bir daha söylüyorum. Güllü Hanım'ın kızının, yani benim şüphelendiğim kişinin daha önceden bu camdan atlamak için intihar teşebbüsünde bulunduğunu öğrendim. Bugün saat 6 gibi. Güllü Hanım'ın kızı daha önce burada intihar eyleminde bulunmuş. Yani Güllü Hanım'ın kızı bu camı benimsemiş. Bu camdan insan atılacağını biliyormuş. Onun için ihtimaller daha da yükseldi. Yalova Çınarcık İlçe Emniyeti gayet konuyla ilgili. İlçe Emniyet Müdürü'nün gözleri şişmişti. 4 gündür olayla ilgileniyorum dedi. Yine aynı keza başkomiserimiz de aynısını söyledi. Konuyla ilgileniyorlar. Daha da ilgileneceklerini söylediler. Savcımız da kesinlikle bu konuyla alakalı çok fazla ilgilendiğine eminim. Yalova Valisi Hülya Hanım'ın bu konuyla alakalı talimat verdiğini biliyorum. Özellikle ilgilenecekler. Daha da ilgilenecekler. Halkın attığı mesajları söyledim. Halkın onlardan beklentilerini söyledim. Polis memurumuz da zaten biz Güllü ablayı çok severdik. Elimizden geleni daha da fazla yapacağız. Annemiz kadar ilgileneceğiz diye bana söz verdiler. İfademi verdim ve şu an Çınarcık'tan çıkıyorum. Saat 9. Daha kahvaltı yapmadım. Bugün tam 120 saat belki oluyor. Güllü Hanım öldüğünden beri hiç uyumadım. Toplam 3 öğün yemek yedim. Güllü Hanım'a kurban olsun. Bu işi çözeceğiz. Bu iş cinayetse katili bulacağız. Eceliyle öldüyse Güllü ablaya gidip biz elimizden geleni yaptık. Senin katilin yok, ecelinle öldün abla. Hakkını bize helal et deyip duamı edip çıkacağım. Ama aklımda şaibeyle asla yaşamayacağım. Helallik istemem gerekiyorsa helalliğimi isteyeceğim. Eğer ki şaibelerle yaşasaydık mutlu olamazdık. Onun için biz katil olduğunu düşünüyoruz bu işte. Ve yine bugün başka bir emniyet müdürü arkadaşımla konuştuğumda da o da şaibeli cinayetlerin başında balkondan atmak vardır. Katili çok zor bulunur diye o da kendi de bana söyledi. Emekli bir emniyet müdürü, çok iyi yerlerde çalışmış. Doğrudur. Kamera yoksa balkondan aşağıya biri atıldıysa delil kalmıyor ama emniyetimiz Allah razı olsun.
Peki başka kamera görüntüleri söz konusu mu Ferdi Bey? Şimdi evde başka bir yerde kameradan hani alınan ses kaydı vesaire.
Onların iyi niyetini suistimal etmemek için hiç emniyetimize bu soruları sormadım. Ben siz bana cevapları verin de ben de yarın gideyim televizyonda anlatayım demem doğru olmazdı.
Hı hı.
Yanlış olan hiçbir şey yapmadım. Emniyetimize konuyla alakalı hiçbir şey sormadım. Onlar da hiçbir şey söylemediler. Ben sadece onlara sizin annenizmiş gibi ilgilenin dedim. Onlar da bana söz verdiler. Annemiz gibi ilgileneceğiz dediler. Benle de ilgilendiler. Allah razı olsun. Onlar da teşekkür ettiler konunun arkasında böyle durduğumuz için. Özellikle ilçe emniyet müdürü yaklaşık 1,5 saat boyunca benimle ilgilendi. İfademi polis memuru değil de başkomiser arkadaş aldı. Gayet ilgililerdi. Hepsine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ferdi Bey, ifadenizde ne anlattınız?
Dediğim gibi. İfademde ne anlattım? İfademde olanları anlattım. Tek tek yazdım. Zaten anlatmadığım şeyler de vardı. Onları da anlattım. Şimdi doğru olmaz. Adli mercilere. Ben çünkü Güllü ablayı üzecek şeyler de söyledim. Ama bunları söylemem lazımdı ki doğruyu bulalım. Ama daha bilmediğiniz şeyleri de karakoldaki ifadelerde anlattım. Daha fazlasını basına söylemem. Çünkü nur içinde uyusun. İyilik yaparken kötülük yapmak da istemiyorum. Ama şunu söylüyorum. Eğer bir katil varsa kesinlikle bulunacak.
O zaman kapatmadan son bir şey daha sormak istiyorum. Bu aslında sizin şüphenizdi, sizin iddianızdı daha en başta. Yan taraftaki daireden geçiş var mı yok mu? Deniz Hanım'ın abisi de bugün açıklama yaptı. Şu ifadeleri kullandı.
Şimdi
Mümkün değil ama orada korkuluk var. Geçilse bile o odada kamera var.
hı.
Böyle bir ifadesi var Deniz Hanım'ın.
Şimdi şöyle, Deniz Hanım'ın abisi, neden Deniz Hanım değil de Deniz Hanım'ın abisi? Biz zaten Deniz Hanım'ın katil olduğundan şüpheleniyoruz. Abisinin şahitliğine inanmıyoruz ki. Yani ben seni dövdüysem, kardeşimi şahit koyarsam bu ne kadar doğru olur? Abim haklıydı. Benim kardeşim katil değildi diyen bir adama inanmıyoruz ki zaten.
Siz Deniz Hanım'ın katil olduğunu düşünüyorsunuz. Kızıyla da ilgili, yani bu bir kişinin değil o zaman.
Ben kızının, Sultan Hanım'ın ve Güllü Hanım'ın kızının bu işin içinde olduğunu iddia ediyorum.
Heh.
Deniz Hanım'la gerçek adı Çiğdem olan hanımla Güllü Hanım'ın kızının da %80 ilişki içerisinde yasak aşk yaşadığını düşünüyorum. Çok büyük bir iddia. Yasak aşkı da Güllü abla gördüyse onu camdan attıklarını ya da mirası için attıklarını ya da başka bir şey için kafaları güzelken attıklarını düşünüyorum, iddia ediyorum. Bunun da arkasında sonuna kadar duracağım. Konu kapanırsa yeni bir mahkeme açtıracağım. İtirazda bulunacağım. Gerekirse İçişleri Bakanlığı'na kadar yazacağım, çizeceğim, gideceğim. Ne gerekiyorsa yapacağım. Konu net olana kadar. Katili yoksa zorla katil bulamam.
Yan taraftan girişle ilgili yeni bir detay var mı peki size gelen?
Çıkacak abi. Şu an herkesin korkuları var. Günde 300 kişi bana dikkat et seni öldürürler yazıyor. Hatta bir tane abla bana gel benim evimde saklan sana bir şey yaparlar yazmış. Allah herkesten razı olsun. Biz aslan gibiyiz, Çınarcık'tayız.
Kimseden de bir tedirginliğimiz yok. Korkumuz yok kimse.
Çınarcık'ta evine gittiniz mi Ferdi Bey? Yani ya da geçtiniz mi oradan?
Evine gitmedim çünkü bünye kaldırmaz herhalde. Düştüğü o toprağa bakmak. Ne bileyim aslında gitsem onu da düşündüm. Gitmeli miyim onu da düşündüm. Bilmiyorum yani.
Çok teşekkür ederiz.
Yani çok sağ olun.
Çok sağ
Çok sağ olun.
Şimdi
olun Ferdi Bey. Yorgunsunuz, yüzünüzden belli zaten. Yine de bize zaman ayırdınız.
inanın kahvaltı yapmadım. Şu an karnım ağrıyor açlıktan. Baklavacıyı gördüm, baklava mı yesem diye düşündüm <laughs> o derece. Allah herkesten.
Şimdiden afiyet olsun o zaman.
Bu arada sadece ben değil, sabah öğle akşam yazan kadınlarımız var. Sosyal medyama 3 günde şu an 6,5-7 milyon kişi oldu bakan kişi sayısı. 7 milyon kişinin 7 milyon kişiden Allah razı olsun. Mesaj atan belki 500 bin kişi olmuştur. Hepsinde dualar var. Allah sizlerden razı olsun. Allah hepimizden razı olsun. İnşallah güzel olur. Allah sizin de ölmüşlerinize rahmet etsin. Bu Güllü abla onurumuzdur. Bir kadın cinayetidir bu. Yani benim ablamdır, senin ablandır değil. Bu bir kadın cinayetidir. Bir insandır. Tanımamıza bile gerek yok. Bir insan öldürülmüş. Eğer bunun katili varsa bulunması için çabalayacağız. Ama bir kez daha söylüyorum. Olur da katili yoksa, günah aldıysam kimse bana kızmasın. Çünkü ben bundan şüpheleniyorum. Şüphelendiğim için ablamın katili olur diye düşünüp iddialarda bulunuyorum. Çünkü iddialarda bulunabilmem için sebepler var. Daha önceden ona vurmaya, onu öldürmeye çalışmış insanlar var. Mecburen şüpheleniyorum. Şüphelendiğim için de gönlümün ferah olması için bunu yapıyorum. Çünkü ben değil Türkiye Güllü ablanın öldürüldüğüne inanıyor. Ben de bu görev bana verildi. Bu Allah tarafından belki bana denk geldi. Yoksa aklımda böyle bir şey yoktu. Güllü ablanın öleceği de yoktu. Böyle bir şeyin bana nasip olacağı da yoktu. Bugün eşim bile bana kızdı bu olayla çok ilgileniyorum diye. Yemek yemiyorsun. Dün gece kalp ritimlerim düştü yorgunluktan.
Evet, duyduk.
Hastaneliktim.
Geçmiş olsun bu arada.
Ama yine bugün işin ucundayım. 45 dakika uyudum şu an. Sabah itibariyle bilmiyorum Güllü abla hangi gün öldü. Bugün hangi gün onu da bilmiyorum. Dediğim gibi elimden ne geliyorsa yapacağım. Devam. 3 ay sürerse 3 ay, 5 ay sürerse 5 ay.
Sizden önce neyi konuşuyorduk biliyor musunuz? Ferdi Bey, sizden hemen önce şunu konuşuyorduk. Hani siz demiştiniz ya,
Sesiniz gelmiyor.
şu an geliyor mu sesim Ferdi Bey?
Ses yok.
Şu an geliyor değil mi sesim? Ses var mı şu anda Ferdi Bey?
Size iyi geceler.
Tamam. Olmadı. Denk gelmedi. Çok teşekkür ederiz Ferdi Bey. Evet Fırat. Sonunda şeyi soracaktım. Kazayı soracaktım. Onda ses gitmedi. Yapacak bir şey yok ama çok önemli.